Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek ve kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkentte Kariyer programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan İmmünoloji Anabilim Dalı, Hemşirelik Anabilim Dalı ve Kardiyoloji Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü İmmünoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Bilkay Baştürk hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Kardiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Orçun Çiftçi hocamız bizlerle. Orçun hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Hemşirelik Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Nalan Özhan Elbaş hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız bizlere. Kıymetli bilgiler alacağız. Orçun hocam sizinle başlayalım programımıza. Kardiyoloji Anabilim Dalı altında tezli yüksek lisans programınız var.
Evet.
Tabii hocam günümüzde artık yüksek lisans, doktora gibi programlara devam etmek, eğitime devam etmek ve fark yaratmak çok kıymetli hale geldi.
Evet.
Kardiyoloji Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans programınızı daha yakından tanıyalım. Hem de bu alanda hocam eğitime devam etmek, yüksek lisans yapmanın önemi, avantajları nelerdir, neler söylemek istersiniz?
Kardiyoloji üst ihtisas olarak yoğun bakım şu anda yok. Yoğun bakım üst ihtisasına kardiyologlar kabul edilmiyor.
Evet.
Ama kardiyolojide bizim yoğun bakım alanında büyük bir ihtiyaç var. Neden? Çünkü yoğun bakım alanında çalışmalar biraz daha az ve hasta bakımı biraz daha kompleks. Bu yüzden burada bizim bir üst ihtisas yapma ihtiyacımız doğdu. Bu yüzden biz bu yoğun bakım tezli yüksek lisans programını başlatma ihtiyacını gördük. Buna ilaveten diğer yoğun bakım yan dallarında da sadece kardiyoloji bir ay gibi küçük kısa rotasyonlarda kabul ediliyor. Bu yüzden burada bir eğitim eksikliği gerçekten var. Hem bununla ilgili eğitim eksikliği kapatmak hem de hasta bakımını iyileştirmek için daha ileri çalışmalar yapmak için akademik anlamda biz kardiyoloji uzmanlarını burada konuk etmek istiyoruz. Ve
Kardiyoloji uzmanları başvurabiliyor, öyle değil mi hocam?
kardiyoloji uzmanları başvurabiliyorlar.
Evet.
Kardiyoloji uzmanı olması şart.
Bir de yabancı dil programında, yabancı dil sınavında en az 55 puan alması adayımızın gerekli. Gerekli şartları sağlayanları seve seve kabul ediyoruz programımıza.
Hocam biliyoruz ki tabii kalp damar hastalıkları tüm dünyada değil mi? Birinci ölüm nedeni olarak karşımıza duruyor.
Evet.
Çok önemli bir durum tabii insan sağlığı için, çünkü sık görülen sağlık problemleri arasında ve yoğun bakım ihtiyacı da özellikle bazı tedavilerden, bazı tetkiklerden sonra da değil mi hocam?
Evet. Evet.
Önemli karşımıza çıkıyor.
Şimdi popülasyon giderek yaşlanıyor.
Evet.
Popülasyon yaşlanmasından ziyade giderek daha kardiyovasküler hastalıklarla ilgili hastalar daha çok önümüze çıkmaya başladı.
Evet.
Bir de diğer bölümlerin takibi ettiği hastalarda da bu surveillance'ların artması nedeniyle bizim hastalıklarımız daha da sık görülmeye başladı. Artık daha çok hastaya tanı koymaya başladık.
Evet. Evet.
Ve popülasyon da yaşlanıyor ve yoğun bakım hastalarımız gerçekten bizim yoğun bakımda birçok hastamız 80 yaş üzeri, hatta 90 yaş üzeri hastalar çok sık görmeye başladık.
Değil mi? Hı hı.
Bu yüzden bizim yoğun bakımımız giderek daha da yoğunlaşacak ve burada bizim daha çok uzman istihdam etme ihtiyacımız artacak.
Ki önemli bir alan. Kardiyoloji uzmanı olmak gerekiyor dedik. Nasıl bir süreç bekliyor hocam peki? Yine dersler ve test süreci değil mi?
Evet, 4 yarı yıldan oluşuyor.
Adaylar için önemli.
4 yarı yıldan oluşuyor bizim programımız. Bu 2 yarı yılı teorik dersler. Son 2 yarı yılı da tez çalışmasına ayrılmış vaziyette.
Evet.
Tabii orada başka branşlarla da, disiplinlerle de yakın ilişki halindeyiz. Mesela göğüs hastalıkları, farmakoloji, biyoistatistik, kalp damar cerrahisi gibi birçok branşla interdisiplin arası özel bir eğitim bekliyor bizim adaylarımızı. Oldukça zevkli. Şu anda bir arkadaşımız şu anda hali hazırda yapmakta.
Devam ediyor.
Devam ediyor ve oldukça memnun. Yapacak diğer arkadaşları bekleriz.
Hocam tabii aslında Başkent Üniversitesi sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi. Tabii önemli bir altyapısı var. Bu anlamda da öğrencileriniz ve adaylar için aslında tüm anabilim dallarımız için bunu konuşmak mümkün.
Tabii. Tabii.
Sizin kardiyoloji anabilim dalı için önemi nedir?
Önemi şudur. Mesela hayvan deneyleri yapma bizim için biliyorsunuz Mehmet hocamızın da çok önem verdiği bir durum.
Evet.
Hayvan deneyleri laboratuvarı bizim için olmazsa olmaz.
Değil mi hocam? Önemli bir çalışma alanı.
Tabii temel bilimlerde en önemli alanlardan bir tanesi biz hayvan deneyleri laboratuvarını kullanabiliyoruz. Keza yine farmakoloji laboratuvarını yakından kullanabiliyoruz. Yine keza yapmak isteyenler hocamızla yakın ilişki içerisinde immünoloji açısından yine adaylarımız bütün imkanları kullanabilir. Yani bizim başkent olarak biz interdisipliner olarak çok yakın olduğumuzdan bunu biz buraya yüksek lisansa gelen arkadaşlarımıza da gayet iyi yansıtacağımızı düşünüyoruz. Ki şu anda yaptığımız arkadaşımız da ve devam eden arkadaşımız da aynen bu minvalde ilerliyor.
Ve hocam sağlık alanında çalışmak özverili çalışmayı beraberinde getiriyor. Eminim zor bir süreç.
Çok zor ama çok zevkli aynı zamanda.
Evet tabii muhakkak.
Yani bir kere tabii Yan dal olarak yoğun bakım yapanların bir kademe daha önde olduklarını söyleyebiliriz.
Büyük avantajları da beraberinde getiriyor.
Bizim yüksek lisans programını tamamlayan arkadaşımız da yoğun bakım konusunda oldukça kalifiye bir eleman olacağı için sonraki akademik kariyerinde veya profesyonel kariyerinde de avantajlı olduğunu söyleyebilirim.
Hocam bilgiler almaya devam edeceğiz. Şimdilik teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Bilkay Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza. İmmünoloji Anabilim Dalı altında transplantasyon immünolojisi tezli yüksek lisansınız var.
Evet.
Hocam yine çok önemli bir alan, yine Başkent Üniversitesi'nin öncü olduğu bir alan. Organ nakli konusunda Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın gerçekleştirdiği pek çok ilkle ve halen de pek çok hastaya, değil mi hocam, yaşama yeniden merhaba demelerini sağlıyorsunuz. Hocam bu alanın önemi nedir? Bu alanda yüksek lisans yapmak, eğitime devam etmek, avantajları ve önemi hakkında neler söylemek istersiniz?
Tabii. Şimdi sizin de söylediğiniz gibi Başkent Üniversitesi transplantasyon alanında hücre, doku, organ nakillerinde alanında çok etkin yere sahip. Mehmet hocamızın da önderliğinde onun yolunda her branşta yavaş yavaş bizlerin de onu takip etmesiyle çok iyi bir noktaya geldik. Şimdi transplantasyon immünolojisi dediğimiz zaman immünolojinin bir alt grubu aslında. İmmünoloji çok geniş bir bilim dalı. Tümör immünolojisi, nöroimmünoloji, transplantasyon immünolojisi, otoimmün hastalıklar. Transplantasyon bunun bir alt bilim dalı. Fakat baktığımız zaman alt bilim dalı gibi gözükmesine rağmen çok geniş bir alanı kapsıyor. Hem transplantasyon anlamında hem de diğer hastalıklardan ayırt edemediğimiz için nöroimmünolojide, otoimmün hastalıklarda bütün hepsi bunların içine giriyor.
Evet.
Çünkü transplantasyon immünolojisi dediğimiz zaman çok büyük bir grubunda hematopoietik kök hücre nakilleri, bir grubunda solid organ dediğimiz böbrek, kalp, karaciğer gibi nakiller.
Yine kendi içinde değil mi hocam? Evet.
Evet, kendi içinde çok ayrılıyor. Hepsinin ana mekanizma olarak immünolojik mekanizmaları birbirine benzese bile büyük farklılıklar da yaratabiliyor. Bunları görebiliyoruz. Biz bu alanda kendi alanında uzman olan kişilerle yüksek lisans programımıza devam ediyoruz. Farklı alanlarda transplantasyon konusunda çalışan, örnek vermek gerekirse patoloji, mikrobiyoloji, hematoloji, bu uzmanlarla transplantasyon immünolojisi tezli yüksek lisans programımızı devam ettiriyoruz.
Hı hı, hı hı.
Hatta bu saydığım branşların her birisinden öğrencilerimiz oldu, mezunlarımız oldu. Aslında hepsi kendi alanının akademisyenleri, uzmanlarıydı, hocalarıydı. Kendi istekleriyle katıldılar. Onlara ne sağlıyor derseniz, birincisi Alandaki yetkinliği arttırıyor.
Değil mi hocam? Bilginin derinleşmesi tabii ki.
Evet, bu program çünkü ilk defa Başkent Üniversitesi'nde kuruldu. Transplantasyon İmmünolojisi Tezli Yüksek Lisans Programı şu sırada Türkiye'de tek kendi alanında eğitim veren Başkent Üniversitesi'nde. Bu tabii farklı üniversitelerden, farklı yerlerden akademik hayata devam eden ya da uzmanlığını almış ama eğitimini devam ettirmek isteyen kişiler için büyük bir avantaj sağlıyor. Yurt dışına baktığımız zaman benzer programlar var ama bu kadar kapsamlı ilerleyen bir program şu sırada katılmak isteyen herkes için çok değerli. Onlara ilerleyen hayatlarında bir katkı sağlayabilir. Az önce hocamın söylediği gibi bütün laboratuvar imkanlarımız Başkent Üniversitesi'nin oldukça iyi. Bunları kullanma şansımız var. Eksiğimiz yok. Bu açıdan çok avantajlı durumdayız. Katılmak isteyen, gelmek isteyen kişiler için söyleyebileceğimiz alanında uzman olma koşulu var.
Evet, evet hocam.
Kendi çalıştığı alanda evet tıp fakültesi mezunu ve uzmanlığını almış olmak zorunda.
Bu önemli. Ve almış. Evet.
Bizim de bir yabancı dil barajımız var, 65 gibi bir baraj. Onun sonrasında da en büyük istediğimiz hevesli ve istekli olmak.
Muhakkak hocam, muhakkak.
Evet.
Şimdi hocam dediğiniz gibi teorik bilgiler kadar uygulamalar çok kıymetli. Özellikle de sağlık alanında bunun daha da önemini vurguluyoruz programlarımızda. Bu tür bir altyapıya sahip olmak hem adaylar hem öğrenciler için çok kıymetli.
Evet.
Yine hocam 2 yıl gibi bir süreç değil mi ilerliyor yüksek lisans programınızda?
Evet, 2 yıl. 2 yıl ilk önce eğitim süreci dediğimiz teorik derslerle giden bir sürecimiz var.
Evet, ders süreci.
Burada amaç sadece belli dersleri almak değil. Geniş bir ders kataloğumuz var. Örnek vermek gerekirse bir mikrobiyoloji uzmanının bu amaçla yapacağı çalışmayla bir patoloji uzmanının bu amaçla yapacağı çalışma kendi içinde isterse farklılaşabilir.
Değil mi hocam? Tabii ki, tabii ki.
O yüzden onlara bu esnekliği sağlayabilecek bir ders programı da oluşturduk. Derslerini tamamladıktan sonra tez aşamasına geçiyor katılımcılar, öğrenciler diyelim. Tez aşamasında da gene kendi alanlarına yönelik eğer isterlerse kendi alanlarıyla birleştirebilecekleri transplantasyon immünolojisi tezlerini yapabiliyorlar.
Örnek vermek gerekirse bir hematolojide hematopoietik kök hücre nakilleriyle ilgili, donör seçimiyle ilgili ya da nakil sonrası oluşacak reaksiyonlarla, graft versus host reaksiyonu gibi bunlarla ilgili ana başlıklar seçilebilir. Ama bir mikrobiyolojide enfeksiyon hastalıkları biraz daha ön plana çıkabilir. Bu tamamen evet kişinin, evet bu esnekliği sağlamak da onlar için çok büyük bir avantaj oluyor.
Kişinin değil mi hocam? Çalıştığı alanla ilgili. Muhakkak, muhakkak.
Hem işi keyifli hale getiriyor hem de onların kendi ilerlemelerinde, akademik ilerlemelerinde büyük destek sağlıyor.
Öğrencileriniz eminim bir taraftan da yoğun iş temposuna devam ediyor, değil mi hocam?
Evet, evet, yo, çok ilginç bir şeye nokta koydunuz.
<laughs> Ama öğrencilik de bir taraftan devam ediyor.
Şöyle, katılan öğrenciler, şimdiye kadar mezun olanlar var. Çok yoğun kişilerdi. Başlarken hep aynı şeyi konuştuk.
Bu kaygılar oldu mu hocam?
Olabilir mi?
Nasıl olacak?
Oldu. Tabii nasıl olacak?
Evet.
Bu kadar yoğun tempo içinde nasıl bu devam edecek? İnanın çok aktif, çok keyifli, çok çalışkan <laughs> bir grupla çalışma şansı oldu hep şimdiye kadar. Çünkü istek ön planda olunca her şey halloluyor.
Evet. Değil mi hocam?
Evet, evet,
İstemek gerçekten çok kıymetli. Yeter ki o yolda ilerlenmek istensin.
evet.
Bütün imkanlar zaten onlar için hazır.
Hazır, hazır.
Evet. Hocam bilgiler alacağız. Tekrar teşekkür ediyoruz. Nalan Hocam hoş geldiniz programımıza tekrar.
Hoş buldum.
Hemşirelik Anabilim Dalı altında da yüksek lisans ve doktora eğitimleriniz var.
Evet.
Hocam tabii ki hemşirelik de gerçekten çok özveriyle yapılması gereken mesleklerden bir tanesi, kutsal mesleklerden bir tanesi. Bu alanda devam etmek, hocam eğitime devam etmek, kariyerde fark yaratmak, kendi alanınız için neler söylemek istersiniz?
Tabii çok şey söylemek isterim ama vaktimiz zaten kısıtlı. Şimdi hemşirelik lisans programlarının kurulmasından hemen sonra Türkiye'den söz ediyorum. Belli bir süre sonra bu yüksek lisans ve doktora programları başlamıştır. Ama bizde Başkent Üniversitesi'nde ilk kurulan okullardan da eğitim kurumlarından biri Hemşirelik Yüksek Okulu olarak kurulan okuldur. Daha sonra Sayın Mehmet Haberal hocamız bunu bir Sağlık Bilimleri Fakültesi çatısı altına aldıktan sonra fakülte bünyesinde hemşirelik bölümü olarak devam ederken 2006 yılında dedik ki artık yüksek lisans programlarına başlayalım.
Evet, değil mi hocam?
2006'da yüksek lisans programına başladıktan bir süre sonra da doktora programı için başvurumuzu yaptık ve kabul edildi. Şimdi bizdeki farklı, hemşirelikte biraz farklı.
Ana bilim dalları ayrı ayrı olabildiği gibi örneğin.
Başvuru için değil mi hocam? Evet.
Evet, mesela cerrahi hastalıkları hemşireliği, siz başka bir üniversitede bu şekilde bir programa başvurabiliyorsunuz. İç hastalıkları hemşireliği, bunu çok geliştirmişler hatta başka başka daha alt alt dallar.
Alt alanları, evet.
Ama biz öyle yapmadık. Biz sizin de belirttiğiniz gibi hemşirelik anabilim dalı çatısı altındayız. Buraya gelen öğrencimize diyoruz ki sen hangi alanı daha çok kendini yakın, kadın doğuma mı, halk sağlığına mı hemşirelikte?
Mesela. Evet hocam.
Ona göre bizim çok büyük bir ders havuzumuz var. Öğrencimizi ona göre yönlendiriyoruz o havuzdan. Daha sonra tezini de yine o branştaki hocalarla, bir danışmanı da o branştan seçiliyor.
Devam edebiliyor.
Hocalarla birlikte tezini de yapıyor. Diplomasını aldıktan sonra orada bir açıklama oluyor. Yani hemşirelik anabilim dalı diploması ama parantez içinde, çünkü yüksek lisansını yapmış bir öğrenci başka bir yerde doktoraya devam etmek isterse orada sorulabilir.
Ama değil mi hocam?
Sen hangi programdan mezun oldun, hangi anabilim dalı?
Ya da uzmanlık değil mi? Hangi alanda ilerledin?
Evet, hangi alandan uzmanlığını aldın şeklinde böyle bir soruyla karşılaştığı zaman diplomasında belirtiliyor.
Evet hocam.
Şimdi bizim de tabii ön şartlarımız var. İşte ALES 55, İngiliz yabancı dil 55 gibi.
Evet hocam.
Ama bir üçüncü ön şartımız sadece hemşirelik lisans programından. Bu şu anda yüksek okullar yok ama hemşirelik fakülteleri var. Sağlık bilimleri fakültelerinin hemşirelik bölümleri var.
Bünyesinde evet.
Buradan biz sadece ve sadece hemşirelik lisans programından mezun olan öğrencilerimizi alıyoruz. Yüksek lisans programımız yine her programda olduğu gibi 2 yıl. İlk yıl dersleri alıyorlar 120 AKTS. İkinci yarı yılda, ikinci yılda teze geçiyorlar yine kendi o seçtikleri alana özgü bir konuda.
Hı hı.
Doktora programımız 4 yıl. İlk 2 yıl 240 AKTS'den oluşan, yine seçmeli havuzdan yine kendine uygun olan veya daha genel amaçlı dersleri de alabilirler burada. Aldıktan sonra tezine geçiyor. Ondan sonra mezun oluyor. Bizde de tabii ki hem çalışıp hem okumak zorundalar diyeyim. Ama biz öğrencilerimize mezuniyette şunu söylüyoruz. Çok hevesli oluyorlar, hemen başlayalım. Hemen başlamayın. Ön şart olarak koymadığımız bir başka bizim öğrencilerimize söylediğimiz bir yıl bir çalışma deneyimine sahip olun.
Evet.
Siz problemleri görün klinikte çalışıyorsanız, hasta bakımında, hemşirelikle ilgili ne tür sorunlar var? Bunları görün, ondan sonra yüksek lisans programına gelin diyoruz.
Ki branşlaşacakları alanı da değil mi hocam?
Bir de sorun tanımayı, şimdi öğrencilikte sorun tanımak, şimdi burada hocalarım hekim bazlı diyeyim. Şöyle bir Problem yaşanıyor bazen. Mesela biz hemşirelik tanıları diyoruz. Artık hemşirelik tanısı diye bir kavram var. Bu ilk çıktığında hekimler biraz buna ne demek tanı, yani tanıyı hekim koyar. Biz sizin koyduğunuz tanı değil bizim koyduğumuz tanı. Biz bakımda öğrenci sorun olarak veya mezun bakımda neyi sorun olarak görüyorsa, örneğin uzun süre yatağa bağımlı bir hasta varsa burada ne olabilir?
Evet hocam.
Hemşirelik tanısı ne koyabiliriz? Yatağa bağlı olarak gelişebilecek yatak yarası.
Ortaya çıkabilecek sorunları.
Budur. Yoksa biz başka bir tanı, işte bunları görebilmesi için o bir yılı biz onun için onlara diyoruz ki bir yıl bir çalışın, ondan sonra gelin.
Sık karşılaşılan sorunları değil mi hocam? Evet.
Bu da gerçekten kabul görüyor. Çok da mutlu oluyorlar.
Değil mi hocam?
Sonradan buna inanıyorlar.
O çünkü iş hayatını yaşamak, o tecrübeyi edinmek de çok farklı ama eminim eğitime de devam ederken zaten iş yaşantılarına da devam ediyorlar.
İyi oluyor. Tabii. Evet. Kesinlikle tabii devam ediyorlar. Ya gece çalışıyorlar. Tabii hemşirelik mesleği de zor. Yani öğrenci gece çalışıyorsa gündüz derse gelmek durumunda kalıyor.
Zor hocam, evet. Tabii. Tabii. Tabii.
Onun için bir yandan da evliyse, çocuğu varsa yani hem özel hayatını hem bu hayatı, ama çok başarılı oluyorlar.
Yine istek önemli değil mi hocam?
Çok istek istek, evet.
Tabii ki, tabii ki. Hocam aslında hemşirelikte de farklı alanlarda uzmanlaşmak mümkün.
Evet, evet.
Aslında ilk dakikalarda onu önemli vurguladınız.
Tabii işte.
Ben bunun önemini de biraz sizden almak isterim.
Hı hı.
Çünkü evet hemşirelik diyoruz ama dediğiniz gibi yaşlılar, çocuklar değil mi? Yine pek çok farklı yaştan pek çok farklı sorunla karşı karşıya kalan hastalarla aslında ilgileniyor mezunlarınız.
Tabii. Artık bakanlık da zaten bu branş kelimesini kabul etmiş durumda hemşirelikte.
Evet.
İşte yaşlı bakımı biz ayrı olarak geriatri var ama bunu yüksek lisans ve doktora programımızda bizim şu anda yok ama açmış olan yerler var bunları. Biz bunu daha çok iç hastalıkları başlığı altında, içinde çok özel ilgisi varsa tezini o alanda yapabiliyor öğrencimiz.
İçinde, evet. Yine destekliyorsunuz, evet.
O şekilde cerrahi hastalıkları, örneğin kardiyovasküler cerrahiye bir ilgisi varsa o alanda yapmayı tercih ediyor. İşte çocuk hastalıkları, kadın doğum, halk sağlığı, psikiyatri hemşireliği gibi, ruh sağlığı hemşireliği gibi alan branşlarda öğrencilerimiz istedikleri şekilde branşlaşabiliyorlar tabii.
İlerleyebilirler, bu alanda çalışabilir, ders seçebilir ve tezlerini de değil mi hocam yazabilirler.
Tabii. Tabii ki. Tabii mesela benim alanım cerrahi hastalıkları hemşireliği.
İşte bu alanda çalışmak istiyorlarsa size geliyorlar değil mi hocam?
Evet. Bana geliyorlar.
Ne güzel.
<laughs> Evet.
Şimdi Orçun hocam, ben son mesajlarınızı ve eklemek istedikleriniz varsa hocam almak isterim. Kardiyoloji yoğun bakım yüksek lisansını konuştuk. Kardiyologlar başvurabiliyor, kardiyoloji uzmanı olmak gerekiyor dedik.
Evet.
Hocam eklemek istedikleriniz varsa alalım. Son mesajınız ne olur adaylar?
Şu eklemek istediğim şu, bizi seçecek öğrenciler veya doktor adaylarımızın İnterdisipliner çalışmaya çok yatkın olması lazım. Bizim amacımız zaten o. Bizim kardiyoloji yoğun bakımda takip ettiğimiz hastaların yandaş bir sürü problemleri oluyor. İşte nefrolojik olsun, göğüs hastalıkları olsun, karaciğer olsun, beyinsel başka problemler olsun. Bu konuda bizim interdisipliner bağlantıya ihtiyacımız var ve bu programı bitirecek arkadaşlarımızın bizi diğer bölümlerle açıkçası bir böyle bir interkonnekte etmesini bekliyoruz. Zaten bu şeyin amacı da bu. Daha holistik, daha bütünsel bir bakış açısı sağlaması yönünden bu programı oluşturduk. Gerçekten çok zevkli bir program.
Multidisipliner yoğun bakımın ne kadar önemli olduğunu da kardiyoloji alanında altını çizmiş olduk.
Gelmelerini öneririm gerçekten. Evet.
Bu alanda uzmanlaşmak istiyorlarsa değil mi hocam?
Evet. Mutlak bizi tercih etsinler.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet hocam, son mesaj ne olur? İmmünoloji Anabilim Dalı altında transplantasyon immünolojisi yüksek lisansını konuştuk.
Evet. Ben lisans öğrencilerine de aynı şeyi söylüyorum. İmmünoloji dinlerken çok kolay anlaşılan, çünkü insana kendisini anlatan bir bilim dalı. Aradan bir hafta geçtiği zaman %50'si direkt kayboluyor. Bir ay sonra hiçbir şey hatırlanmıyor. İşte burada gene istekli olmak, motivasyonun yüksek olması ön plana çıkıyor. Özellikle transplantasyon immünolojisi, immünolojinin iyice özelleşmiş alanlarından bir tanesi. Her şeyi kapsıyor çünkü. İstekli, hevesli, kendi alanının uzmanı olan bütün herkesi bekliyoruz. Birlikte çalışmak çok keyifli. Onlar da gelip katılabilir bu aileye.
Özellikle kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için değil mi hocam?
Evet,
Uzman olmaları gerekiyor dedik alanlarında.
evet. Alan uzmanında, evet, tıp fakültesi mezuniyeti sonrası dediğim gibi istekli, çalışmak isteyen, öğrenmek isteyen herkesi bekliyoruz.
Tıp fakültesi mezuniyeti sonrası. Evet hocam. Teşekkür ediyoruz hocam. Nalan hocam, hemşirelik anabilim dalı altında yüksek lisans ve doktora eğitimlerinizi konuştuk. Ben adaylara son mesajınız varsa almak isterim. Tabii ki aslında bir kampüs üniversitesinde de olmak herhalde değil mi? Öğrencileriniz için çok keyifli oluyordur hocam.
Ama tabii ki kampüsümüz gerçekten her sabah geldiğim zaman bu kampüse o yeşilliği, o ağaçlar, işte kuş sesleri, onu görünce hatta neden sincap yok? Hep şimdi benim ilgi alanım sincaplar.
Öyle mi?
Neden bizde sincap yok diye. Gerçekten bir de hayvan dostu bir, daha önce köpeklerimiz varken şimdi kedilerimiz de var artık.
Üniversite. Evet hocam. Evet, evet.
Hepsi birlikte mutlu mesut yaşıyorlar. Son sözlerim şunlar olacaktır. Çok konusunda çok iyi öğretim üyelerimiz, profesör, doçent ve doktor öğretim üyesi arkadaşlarımız var bu programın içinde.
Tabii bu programların önemi bir de özellikle doktora eğitimini bitirenler, Türkiye'de çok fazla hemşirelik programı veya fakülteleri açıldı şu anda ve bunlardaki en büyük sorun kalifiye öğretim elemanı olması. Bizim hedeflerimizden bir tanesi de doktora programlarımızda bu yerlere bilim insanı yetiştirmek.
Değil mi hocam? Bilim insanı yetiştirmek. Evet.
Bunun için kanıta dayalı araştırmalar, artık hepimiz biliyoruz ki kanıt değeri olan araştırmalar makbul. Onun dışındaki araştırmaların hiçbir değeri yok.
Evet hocam. Evet.
Bunu öğretmek, bu konuda öğrenmek diyeyim ya da bu konuda kendini geliştirmek isteyen tüm yüksek lisans ve doktora adaylarımızı bekliyoruz.
Alım koşulları için enstitü sayfasını değil mi?
Evet, tabii.
Takip etsin tüm adaylar, tüm anabilim dallarımız için de bu hatırlatmayı yapmış olalım. Çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız, bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Başkentte Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik sevgili izleyiciler. Başkent Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Kardiyoloji Anabilim Dalı, İmmünoloji Anabilim Dalı ve Hemşirelik Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora eğitimleriyle ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dallarıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.